Eskileri hatırlıyor musun? Bir çocuğun para çantasını ondan nasıl çalmıştın? En azından arkanı dön ve bana bak Duru. Ölümünle yüzleş Duru. Savi?
Şiva?
Savi Shivam'ın kimliğini öğrenseydi, yani Rakşam olduğunu, o zaman kesin Bayan Dalmi olma hayalim mahvolurdu.
Anne dur! Bu tören gerçekleşemez. Rakşam yaşıyor.
Bugün bu tören yapılacak. Ve ayrıca bizim evliliğimiz de son bulacak. Bu evliliği burada bozuyorum.
Her Halimle Sev yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.